Sana? Ne vaadiyle, seni ne vaadiyle kaçırdı?
Kaçırmazsa Allah.
Sen kendin gittin. <laughs> Biliyorum, biliyorum. Yani sonuçta tabii ki biliyorum. Şaka yapıyorum o kadar da aşk olsun yani. Abla size az önce tef çalıyordun. Çok güzel. Sen de güzel çalıyorsun. Sizin isminizi alalım.
Benim de Ayşe.
Kaç yıllık evlisiniz?
33 yıllık.
33. Maşallah ablacığım ya. Değil mi? Dün gibi geçiyor. Ben senin düğününü hatırlıyorum. Dün gibi şurada yani. Ufacık ufacıktık yani biz. Hatta senin düğününde biz yolu kesmiştik. Kocan da bize harçlık vermişti ama şey vermişti, zarf vermişti. Zarflar da hep boş çıkmıştı. Gazete kağıdı koymuş o cimri kocan. Şimdi intikamımı alacağım, kocanı çağır. Çağır, o adam gelecek buraya. Çağır vallahi. Yo, enişte burada mıydı? Yok, adam var ya, Allah var, çok iyi bir insan. Ben çok seviyorum enişteyi. Çok çok eli bol bir eniştemiz var. Enişte en sevdiğim yemek erişte. Ay, çok komiyim ben.
Çok komik ve tatlısınız.
Sağ olasın.
Yediğimiz tatlılar, yemekler gün geliyor boğazımızda düğümleniyor. Doğal güzel...
Evde duramıyorum sana da danalı. Sebebim sen oldun güzel delikanlı. Ey gül, hele hele gül, ey gül, hele hele gül. Peştemali sümbüllü, peştemali sümbüllü. Aman Adanalı, yandım Adanalı. Evde duramıyorum sana da Adanalı. Sebebim sen oldun güzel delikanlı.
Şerbetimiz de geldi. Nihayet şerbetimiz.
Kına şerbetimiz geldi.
Bu ne ablam?
Bu şerbet kınamıza ait.
Ne var içinde?
Yöresel şerbet boyasıyla tarçın, su, şerbet yani şeker.
Ya şekerli şerbet.
Şekerli.
Bildiğimiz şeyimizdeki örfümüz adetimiz.
Evet. Örf adet.
Üstündekiler ne?
Çam fıstığı onlar.
Çam fıstığı.
Evet.
O zaman bir tane alabilir miyim?
Evet. Buyurun size.
Bizde bir laf var. Ortadan al zengin olursun derler.
Evet, bizde de aynı. Damadım zengin olur.
Sen dağıt dağıt.
Helal.
Süper. Helal et ka. Bayıldım. Çok güzel yapıyorlar zaten. Bunun şerbetin icat olduğu yer burası. Burası. Şerbet Antalya Aksu'da icat olmuş ilk. Bana kilo aldıracağınıza.
Yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri.
Hey hey. Hani ya da benim 50 gram pastırmam, pastırmam. Konyalı'dan başkasına bastırmam. Oh, oh. Konyalım yürü, yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri. Yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri.
Huriye annem, sen evli misin? Şu anda kocan
30 sene oldu, 33 sene oldu öyle.
öleli. Biraz genç öldü o zaman.
Genç öldü.
Allah rahmet eylesin.
İnşallah.
Nasılsın? Sağlığın, sıhhatin?
Sağlığım iyi yavrum.
Senin nasıl oldu kınan?
Benim kınam bilen gericiler tuttuk. Kır tarlasından geldik, gelin olduk, güve olduk işte bitti.
Eve... Nereden geldin?
Kır tarlasına banca dikerdik o zaman.
Kır düğünü mü yaptın?
Ev düğünü bancardan beğendik, böyle.
Pancarda. Pancar zamanı mı?
Ha,
Pancarı sattı baban.
satmadık, ekerken böyle dikerken.
Pancarı dikerken sen evlendin. Niye?
İşte görücü evlendim.
Pancar dikimi zamanı. Ha, pancar zamanı hangi mevsim oluyor?
Bahar
Bahardı. Artık pancar ekiliyor mu peki?
ekiliyor. Yine de ekiliyor.
Pancar zamanı gittin.
Ha.
Nasıl ilk nerede gördün kocanı?
Gelmişten köye geldi. Köyde beğendi.
Köye gel. Kaç yaşındaydı kocan geldiğinde?
Vallahi 15 yaşında bile vardı. Ben de 10 yaş, 15 yaşındaydım ben de.
Ne?
20 yaşında 15 yaşında ben dedim.
Seni pancarla mı kandırdılar?
Ya.
Annem daha dünyalara görmeden doymadan 15 yaşında gelin ettiler annemi. <laughs> Ay, ben ölmeyeyim de kimler ölsün? Ölsün.
Öyle ya.
15 yaşında mıydı? Annem çocukmuşsun daha.
Çocuk mu olur 15?
Siz evcilik oynadınız o zaman amca.
Köyünde amcalı o şey mi olur?
Onu gördün.
Küçük evlendi verdi.
Küçük evlendi ama sonra tabii...
Kızını da 15 yaşında evlendirdi.
Kızımı da 15 yaşında verdim onu.
Yani.
Kızı kim?
Ayşe.
Ayşe abla senin kızın mı?
Kandamar.
Aa, bu 15 yaşından mı verdiler? Sen de mi bir pancar olayına kurban gittin?
Duygu da 15'inde gelirdik bak buraya.
Duygu?
Gülbahar, Duygu.
Gül. Duygu'yu da 15'inde.
Ha?
Beni iyi Allah'tan 15'inde ben burada değildim. Beni de gelin ederdiniz.
Evvel dedi ben o
<laughs> Başka var mı 15 yaşında pancar zamanı?
Evet.
15 yaşında mı?
Evet, 15 yaşında.
Nasıl oldu?
Görücü usulüyle.
Geldiler, istediler.
Geldiler, baktılar.
Sen ilk nerede gördün kocanı? Gösterdiler değil mi yani bu diye?
Evet, nişanda. Yüzük takılırken gördüm.
Ne düşündün o anda? Ya 15 yaşında bir...
Babamın, annemin verdiği sözü devam ettirdim yani.
Hani baktın böyle bir acı gözüyle kocana.
Biraz baktım canım.
Biraz baktın.
Evet.
Kaç dakikada anladın?
5 dakikada. <laughs> 5 dakikada vuruldum yani.
<laughs> 5 dakika baktın, o sana baktı mı?
Evet. Baktı. O zaten beni bakmış, beğenmiş.
Nasıl baktı? Bak şurada kamerayı görüyor musun?
Evet.
Şimdi kocanın adı ne?
Mustafa.
Mustafa'ya bakıyormuş gibi nasıl baktı sen bir...
Evet, böyle yan yana geldik.
Ya sen adamı öyle baktın zaten adam da can man gitmiştir.
Evet.
Öyle bakılır mı? Bak şöyle bakmış sevgili seyirciler.
Böyle ters ters baktım canım, istemediğim için.
Şöyle mi baktın?
Evet. Aynen öyle dediğim gibi.
Adam böyle baksan korkar be.
Evet, korktu ama yine de aldı beni sonuçta.
Korka korka adamı korkuyla kendini aldırtmışsın yani.
Evet. Evet. Korkuyor.
Neyse önemli olan mutlusun.
Evet, 23 yıllık evliyim.
Maşallah. Çocuk kaç?
3 tane. 3 oğlum var önce.
Evli olanı var mı?
Yok.
15 yaşında vermedin yani sen bu kez.
Yok.
Çok güzel.
19 yaşında en büyük oğlum.
En büyük oğlun askere gidecek.
19. Bir yıl sonra gidecek Allah izin verirse.
Asker yolu bekleyeceksin yani.
Evet.
Allah.
3 tane. Evet.
3 tane o erkek evet. 3 tane vatana asker.
Evet, 3 tane. Evet.
Ya Allah sağ salim inşallah kavuşmak nasip etsin.
İnşallah. Cümlemize. Evet.
İnşallah Allah sana düğünlerini böyle kınalarını da görmek nasip olur.
Evet. İnşallah nasip eylesin.
Döndü abla, siz kaç yıl evlisiniz?
25 yıl.
25 yıl. Ne iş yapıyor?
Çiftçi.
Çiftçi. Ne ekiyorsunuz?
Domates, biber, patlıcan.
Domates çok güzel. Buranın domatesine bayıldım. Antalya'nın zaten biliyorlar yani. Antalya'nın çok meşhur domatesi. İyi domatesi nasıl anlarız?
İyi domatesi içinde çekirdek olduğu zaman, dışı kırmızı olduğu zaman, bir de kabuğu ince olduğu zaman.
Bak, bak dört gözle. Duydunuz mu?
Kabuğu ince olduğu zaman, dışı kırmızı olduğu zaman.
Nasıl söylüyoruz burada? Dışının kabuğuna bakın. Söyle oraya sen de. Çabuk söyle.
Bende panik atak var, fazla elleme beni.
Panik. <laughs> Bana yaklaşma, bende panik atak var.
Öyle korktum mu elim ayağım titrer. Ha, elleme döndü.
Şu an beni elleme. Elliyorsun şu an. Ben de panik atağımı elliyorlar beni. Panik atak oldum ben.
Bağırdın mı elim ayağım titrer, yatağımdan kalkar.
Ay!
Ya ben de
Ayrı panik ayrı. Atak bir yandan. Allah'ım. Döndü abla.
Seni de bayıltacak şimdi.
Tabii eşi de geliyor.
Döndü. Döndü abla.
Bak eşim geldi. Duydu sesimi geldi eşim, gördün mü? Eşim geldi.
Kapıda bak, beyaz.
Nerede?
Beyaz.
Abi döndü ablayı panik atak yapmışsın ya. Döndü abla, nasıl bu panik atak? Bir anlat bize vallahi, şaka bir yana.
Elim ayağım titriyor. Kalp çarpıntısı, krize giriyorum. Başlayın ağlamaya. 2 tane kız çıkardım, hiç haberim yok gittiğinden.
Nereye gitmişler?
Kocaya gitmişler, hiç haberim yok.
Kocaya gittiklerinden haberim yok. Bundan sana panik atak yaptırıp kocaya kaçıyorlar. <laughs> Diyor ki yanındakine, bacım gel anamı panik atak krizine sokak. Onlar öğrenmişler ya sen panik atağa giriyorsun. Sen panik atak giriyorsun. Ay! Şu an kızım, kızım ben şu an panik atağım. Paniğim atak halinde geliyor. Siz kocaya kaçabilirsiniz. Ben panik atak geçiriyorum. Ay!
Ay! Panik atak! Panik atak! Atak! Şimdi şakası bir yana vallahi panik atak olduğundan mı kaçmış?
Yok yok, hani ben öyle üzüldüğüm zaman, heyecanlandığım zaman oluyor.
Aman Allah korusun.
Kızlara üzüldüm.
Aman Döndü abla, kurban olayım, niye canını sıkıyorsun?
Sen neye geldin?
Niye canını sıkıyorsun? Ölümlü dünya. Ne güzel aslan gibi kocam var, ne güzel çocuklarım var.
Tamam da ben iki tane acı yaşadım. Onun arkasından oldum. 28 yaşında kardeşimi kaybettim.
Geçmiş olsun. Ha tabii bunlar.
Arkasından babamı kaybettim 40 gün sonra.
Tabii şakası bir yana biz bunları bilemedik.
Onun için oldum.
Şimdi ben espri yapıyorum sen neşelen diye de tabii ki mutlaka arkasında bir sebep vardır.
İşte üzüntüden oldum.
Ama şunu da söyleyeyim, yani artık her şeyin çaresi var. Ben şunu öğrendim hayatta, hiçbir şey için üzülmeye değmez.
Tabii.
Çoluğun çocuğun sağ mı? Elin ayağın tutuyor mu? Gözün görüyor mu? İşte ekmeğinde bir çorban, sofranda çorban kaynıyor mu? Ekmeğin var mı ablacığım? Dünyada başka başka nimet yok ama geçirdiğin acılar da çok acı.
Tabii.
Allah kimseyi sevdiğinin acısını göstermesin.
Amin. Şimdi tedavi görüyorum ama görsem de.
Yok döndü abla, çok iyisin. İyileşmişsin yani, sen emin ol, çok iyi gördüm seni. Tabii ki iyi olacak. Ay şimdi panik atak geldi bana. Ablam! Bak elim ayağıma bak bak bak.
Şimdi
Ay! <laughs>